Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İzmir'in Seferihisar ve Menderes ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. İzmir, Seferihisar, Ürkmez'e on sekiz kilometre, Menderes, Gümüldür'e on dokuz buçuk kilometre, Seferihisar, Doğanbey, Payamlı'ya yirmi kilometre, Menderes, Özdere'ye yirmi bir kilometre, Menderes, Ahmetbeyli'ye yirmi beş kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda depremin ayrıca İzmir merkezi ise altmış beş kilometre mesafede gerçekleştiği dile getirildi. Buradan İzmir'e, Seferihisar'a, Menderes'e hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.